Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çıtır çıtır ses veren, asla yumuşamayan kornişon salatalık turşu tarifimiz var. Turşularımızda kesinlikle erime, yumuşama olmadan serin karanlık bir yerde 1-2 yıl bozulmadan saklayabilirsiniz. Turşumuzun bütün püf nokta ve detaylarına dikkat ederek yaparsanız bu güzel sonucu elde edersiniz. Bunun için videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Kornişon turşumuzun malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kornişon salatalık turşusu için ortalama 4,5-5 kiloya yakın sağlam çürük olmayan kornişon salatalıklardan aldım. Önce salatalıkları mutlaka birkaç kez güzelce yıkıyorum. Salatalıklar iyi yıkanmazsa turşunuzda erime yaşarsınız. Güzel yıkanan salatalıkların sap kısımlarını derin olmayacak şekilde keselim. Bu şekilde bütün salatalıkların hepsini hazırladım. Kullandığımız kavanoz ve kapakları steril olması için 5 dakika kaynatalım ya da bir 5-10 dakika kaynar suda bekletelim. Daha sonra temiz bez üzerine alıp kuruması için bekletiyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada salatalıkları cam kavanozlara sıkıştırarak güzelce yerleştiriyorum. Aldığım salatalıklar irili ufaklı olduğu için küçükleri ve büyükleri seçerek ayrı kavanozlara yerleştiriyorum. Önce küçük olan salatalıkları kavanozlara aldığı kadar dolduruyorum. Tabanına, aralarına ve üzerine kabukları soyulmuş 2 diş sarımsağı 2 ya da 3 parçaya bölüp yerleştiriyorum. Büyük olan salatalıkları da kavanozlara sıkıştırarak diziyorum. Ben kavanozun 3 tanesini bu şekilde salatalıkların aralarına 5-6 tane kırmızı top biberlerden koydum. Acı sevenler için lezzetli hem de görseli çok güzel oluyor.
Kabukları soyulmuş 2'ye 3'e böldüğümüz sarımsaklardan aralarına yerleştiriyorum. Toplamda 8 tane 1 litrelik kavanozlara salatalıkları doldurdum. Bütün kavanozlarımın hepsini yerleştirdim ve bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bu aşamada her kavanoza birer çorba kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Turşularımızda mutlaka kaya tuzu kullanıyoruz. Sofra tuzları kullanırsanız turşunuzun erimesine sebep olabilirsiniz. Daha sonra her kavanoza birer tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Şekeri turşumuzun asit dengesini sağlamak için kullanıyoruz. Ardından her kavanoza üçer tane küçük parça limon tuzu ekliyorum. Sonra her kavanoza birer çay bardağı sirke ekliyorum. Üzüm veya elma sirkesi, hangisini kullanmak isterseniz fark etmez. Sonra hazır aldığımız içme suyunu kaynatıyoruz. Ve kavanozlara kaynar suyu kavanozların ağız kısmından bir parmak boşluk kalana kadar dolduruyoruz. Sonra temiz bir bıçakla kavanozun kenarlarından bu şekilde içindeki havayı çıkarıyoruz. Ardından kavanozun ağız kenarlarını siliyorum. Sonra kaynattığım steril yeni kapakla kapatıyorum. Tekrar kavanozların kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Bir bez üzerine ters çeviriyorum. Sirkenin ve sıcak suyun etkisiyle kavanozlarımız vakumlanacaktır. Bir gece kavanozlarımı bu şekilde beklettim.
Ertesi gün kavanozları kontrol ediyorum. Turşunun rengi hafif sararmış. Kapak kenarlarında sızıntı yok. Kapaklarda şişlik yok. Hafif içine çökük. Bu da turşumuzun vakumlandığını gösterir. Ortamına göre ortalama 2-3 haftada turşularımız olur. Bütün kavanozları düz konuma getiriyorum. Mutlaka serin, güneş görmeyen karanlık bir yerde 1-2 yıl açmadığımız sürece saklayabiliriz. Serin yeriniz yoksa buzdolabında saklayabilirsiniz. Açtığımızda mutlaka buzdolabında tutarak tüketiyoruz. 2 hafta sonra salatalık turşularımız tamamen sararmış. Suyunda kesinlikle bulanıklık yok. Salatalıklarda erime yok. Salatalık turşumuzu görmeniz için kavanozun bir tanesini açıyorum. Bu açtığım turşumuz salatalıkları küçük olanlar. Suyunun berraklığını görüyorsunuz. Birkaç tane tabağa alıyorum. Bir tanesini böleceğim. Çıtırlığını duymanız hem de içini görmeniz için. Berrak suyuyla erimeyen çıtır çıtır ses veren kornişon salatalık turşumuzun çıtırlığını duydunuz. Hazır aldığımız turşulardan çok daha lezzetli ev yapımı salatalık turşu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.